9 Şubat 1938'de 11 çocuklu bir ailenin en küçük çocuğu olarak Mersin'in Silifke kasabasında dünyaya geldi. Aslında bu küçük çocuk doğmadan önce de anne ve babası için hayat hiç de iyi gitmemişti. Şair ruhlu bir Anadolu insanı olan baba Sami Cüceloğlu birden çok evlilik yapmak zorunda kaldı. Evlendiği eşleri çok geçmeden hayatını kaybediyordu. İlk eşinden 5 çocuğu oldu ama henüz 30'lu yaşlarda eşini kaybetti. Sonradan evlendirildiği ikinci eşi de doğum sırasında hayatını kaybedince Sami Bey 3. evliliğini Zehra Hanım'la gerçekleştirdi. Doğan Cüceloğlu'nun annesi Zehra Hanım da daha 19 yaşındayken 60 yaşında bir kadı ile evlendirilmiş, doğum yaparken ilk çocuğunu kaybetmişti. Bu olaydan bir süre sonra yaşlı adam vefat etti. Zehra Hanım da Silifke'ye yerleşip Sami Bey ile evlendi ve 6 çocuk daha dünyaya geldi. Bu kalabalık ailenin 11. ve en küçük çocuğu Doğan Cüceloğlu'ydu. Çocukluğu yoksulluk, imkansızlık ve zorluklarla geçti. Elektrik yoktu. İçecek su bile Göksu ırmağından geliyordu. 11 çocuğa yiyecek yetiştirmek bile başlı başına büyük problemdi. Fakat Zehra Hanım evdeki çocukların hiçbirini ayırt etmeden öyle bir bağrına basıyordu ki hepsinin de sevgi ortamında büyümesini sağlamıştı. Buna rağmen henüz 10 yaşındayken bütün hayatını etkileyecek bir şey oldu. Anne Zehra Hanım da hayatını kaybetti. Zaten yapı itibariyle içine kapalı olan Doğan Cüceloğlu bundan sonra biraz daha içine çekildi. Kendi deyimiyle ölümün ne demek olduğunu anlamıştı. Artık onu bir daha hiç göremeyecek, dokunamayacak ve naz edemeyecekti. Bütün bunlar yetmiyormuş gibi ilkokul yıllarındayken sıtmaya yakalandı. Eve sarhoş gelen iğneci yüzünden bir bacağı diğerinden 2,5 santim kısa kaldı. Bu onun hayatı boyunca topallamasına sebep olacaktı. Zorluklar Doğan Cüceloğlu'nu yoruyordu. Ama öte taraftan da mücadele azmini yükseltiyordu. Olanların tamamı hayata bakışını oluşturmaya başlamış, hem hatalarının hem de parlak geleceğinin zeminini hazırlamıştı. İlk ve ortaokulu Silifke'de tamamladı. O sıralarda babası Doğan'ın cami imamı olmasını istiyordu. Fakat babasını okumak istediğini söyledi. Sami Bey bunu duyunca onu okutacak parasının olmadığını belirtti ve Doğan Cüceloğlu'nun hayatında başka bir sayfanın açılmasını sağladı. Bir gün Ankara'ya subay abisinin yanına gitti ve okuma isteğini ona da anlattı. Abisi elinden tuttuğu gibi onu Ankara'nın en gözde okullarından Ankara Atatürk Lisesi'ne kaydettirdi.
Burada okurken mühendis olma hayali kuruyordu. Fakat edebiyat öğretmeni Cahit Okurer'in etkisiyle psikolojiye yöneldi. Bunun yanı sıra Ankara'daki şehir hayatına alışmaya çalışıyor, konuşma şeklinden kıyafetlerine kadar her konuda uyum sıkıntısı yaşıyordu. Bu sıkıntıları da yanında kaldığı abisinin ve yengesinin yardımlarıyla aşmaya başladı. Daha sonra Kırklareli Lisesi'ne geçti, lise eğitimini burada tamamladı ve İstanbul Üniversitesi Psikoloji bölümünü kazandı. Mezun olduktan sonra Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Illinois Üniversitesi'nde bilişsel psikoloji doktorasına başladı. Orada tanıştığı Emily ile doktora sırasında evlendi. Doktoradan sonra Türkiye'ye döndü. Hacettepe Üniversitesi'nde öğretim üyeliğine başladı. Burada doçent oldu. Ardından tekrar Amerika'ya profesör olarak Kaliforniya Eyalet Üniversitesi'ne döndü. Bu sırada evliliği iyi gitmiyordu. Kültürel farklar o kadar büyüktü ki her iki tarafın da mutsuz olmasına yol açıyordu. Ayşen, Elif ve Timur isminde 3 çocukları olmasına rağmen 11 yıl sonunda boşandılar. Bundan ötürü Doğan Cüceloğlu hep kendini suçladı. Çocukluk yıllarında çevresinde gözlemlediği baba ve koca figürlerini kendi evliliğine yansıtmış, bambaşka bir toplumun bireyiyle Kaliforniyalı bir kadınla bunu yaşamaya çalışmış, sonuçta başarısız olmuştu. O zamanlar kendini yeterince tanımıyor, yine kendi deyimiyle evliliğin ne anlama geldiğini ise neredeyse hiç bilmiyordu. Yıllar sonra hatalarının farkına vardığında Doğan Cüceloğlu efsanesi oluşmaya başladı. Kendini ve hayatını daha fazla tanıyabilmek için elinden geleni yaptı, hatta yazmaya başladı. İnsan İnsana adlı ilk eseri bu yıllara aitti. Ayrıca içinde doğup büyüdüğü Anadolu'yu ve Anadolu kültürünü yeniden keşfediyordu. Hayatının ikinci bölümünü bu topraklara ve insanlarına adadı dersek hiç yanlış olmaz. Öz ve can vurgusunu çalışmalarında öne çıkardı. Kitleleri değerler çerçevesinde bilinçlendirmeyi seçti. 1996 yılında Amerika'daki işinden emekli olup Türkiye'ye döndüğünde kendisi de düşünceleri de bilimsel çalışmaları da artık iyice olgunlaşmıştı. Bu olgunluk yazdıklarına yansıyor, kitaplar arka arkaya geliyordu. Bu kitaplarda içinden çıktığı, doğrudan gözlemlediği toplumu anlatıyor, insanların kendilerini geliştirebileceği yöntemleri, bireylerin birbiriyle sağlıklı iletişim kurma biçimlerini teşvik ediyordu. Doğan Cüceloğlu'nun uzmanlık alanı iletişim psikolojisiydi. Fakat batıdaki çağdaşlarından farklı olarak Anadolu insanının kendine özgü düşünce, duygu ve davranış yapısıyla modern psikoloji bilgilerini bir araya getiriyor, kendi orijinal üslubu ile harmanlayarak topluma sunuyordu.
Başarısının arkasında en çok bu özelliği vardı diyebiliriz. Kitapların yanında seminerler, konferanslar, atölye çalışmaları ve televizyon programları eklendi. Böylece ülke çapında tanındı. Kitapları en çok satanlar listesine girdi. Farkındalık yarattı. Yıllarca doğduğu topraklara ve insanlarına hizmet etti. 16 Şubat 2021 Salı günü ani bir haberle sarsıldı herkes. Ülkemizin yetiştirdiği en özel bilim insanlarından 83 yaşındaki koca çınar Doğan Cüceloğlu, İstanbul Beşiktaş'ta oturduğu evinde düşerek beyin kanaması geçirmiş, bulunduğunda hayatını kaybetmişti. Halbuki ölüm haberinden sadece 2 saat önce bir tweet paylaşmıştı ve bu yüzden kaybı sevenler için çok sarsıcı oldu. Toplumun her kesiminden o kadar çok seveni var ki herkes Doğan Hoca'yı pozitifliğiyle, güler yüzüyle ve zorlukların yıldıramadığı yaşama sevinciyle hatırlayacak. Yıllar geçse de eserleri çok okunacak, hafızalardan hiç silinmeyecek, fark yaratmaya devam edecek.
Konuşulan değerler değil, yaşayan değerler önemli. Girer. Eğer o can aslında senin özün, evrenin özü ve o tanıklık ediyor.